Ateş ve oradaki iltihabi mekanizmanın artması çocuğu halsizleştiriyor. Niçin? Bütün enerjinin e, bağışıklık sistemine gitmesi lazım. Kasların dinlenmesi lazım. Kaslara enerji gitmeyecek. Hatta çocuk kusuyor, ishal oluyor enfeksiyonlar sırasında, ateş sırasında. Niçin? E, oradaki e, kasların da çalışmaması gerekiyor. Sindirim sisteminin kas, de mutlaka dinlenmeye alınması gerekiyor.
Yani bütün şey himmet immün sisteme gönderiliyor.
Tabii kas ağrıları oluyor. Eklem ağrıları oluyor. Niçin? Oradaki sitokinler bunu sağlıyor. Beyaz hücrelerden salınan sitokinler. Hareket etmesin.
İstirahat etsin.
İstirahat etsin. Ateşi de unutsun. Ve bütün mekanizma, bütün e, sistem immün e, enfeksiyonun halledilmesi için kullanılsın. Mekanizma, mantık bu. Yaratılış bu. Biz buna müdahale ediyoruz. Ne zaman müdahale etmeliyiz? Çocuğun hayat kalitesi ve ailenin hayat kalitesi çok bozuluyor. Artık çocuk uyumuyor.
Han, Çin, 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 Han, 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 Çin, Han, Çan, Han, Hun, Hun, Kendi, kendi,
E, ateşi genellikle e, otuz dokuzun üzerinde olan çocuklarda bu huzursuzluk olur. E, işte orada çocuğun ağrıları da olur tabii. Demin söylediğim ağrılar da çocuğu çok rahatsız eder. Çocuk rahatsız olduğunu hissediyorsanız o zaman ateşi düşürmek lazım. Yoksa kendi haline bırakmak lazım.
Yani ateşi aslında otuz sekiz nokta sekize kadar düşürmeyebilirsiniz.
E, ki enfeksiyon daha daha erken iyileşsin. Yapılan araştırmalar, hayvan deneyleri ateşi düşürülmeyenlerde ya da daha az müdahale edilenlerde daha hızlı iyileştiğini göstermiş enfeksiyonlar.
Hı.
Böyle bir şey de var yani.
Yani ateşi düşürmediğiniz zaman enfeksiyon daha çabuk iyileşebiliyor.
Dolayısıyla ateşe müdahalenin gerekçesi havale olmamalı. Ve o da bir işe yaramıyor. Çocuğu rahatlatmak olmalı.
Niye müdahale ediyorsun?
Kendi haline bıraksak nereye kadar gider ateş?
kırk iki, kırk bir.
Ben görmedim kırk iki. Meslek hayatımda kırk görmedim. kırk bir gördüm. kırk bir buçuk olabilir belki e, ama oradan sonra zaten ateş yükselmeye başladığında e, ter, o termoregülatör merkezi etkileyip e, ısı derecesini, set derecesi diyoruz.
Bizim bu neresi olabilir? Bu neresi olabilir? Altı oluyor.
Hani termostatın ütüdeki derecesini düşüren mekanizmalar hemen e, devreye giriyor.
Altı oluyor.
Feedback var zaten.
Feedback mekanizması devreye giriyor. Aynı hormonlarda olduğu gibi. Ve ateşi düşürmek için ateş yükseldiği anda ateşi düşüren mekanizmalar zaten devreye giriyor. Bir süre sonra ateşin düştüğünü görüyorsunuz kendiliğinden.
Terleme oluyor falan.
Terleme zaten çok enteresan bir şey. Ben bazı ailelere onu şey yapıyorum. Çocuklar, ateşi olan çocuklara. Mesela e, ateşi düşürmek için e, ateş düşürücü verdi. Yarım saat sonra, bir saat sonra bak ateş yine yüksek. Ne yapayım diyor o zaman bana. Diyorum ki onu e, şey yapmayın. Yani duşun altına sokup soğuk suya tekrar şey yapmayın. Çünkü çocuk amaç rahatlatmaktı çocuğu. Siz daha çok rahatsız ediyorsunuz.
Çok yapılan hatalardan bir tanesi.
Duşa koyup çıkardığınız zaman geçici olarak ütüyü soğuk suya batırıp çıkarmak gibi bir şey bu. Termostatın derecesi değişmedi. Onun yerine, onun yerine yapmanız gereken şey şu. Nasıl ki ateş düşerken terliyoruz ya, terleme e, vücudu ıslatıyor aslında.
Hı.
Yaptığı iş odur.
O ter buharlaşırken de ısıyı alıp gidiyor.
Konveksiyon.
Konversiyon oluyor.
Konveksiyon yöntemiyle ıslanan şuraya mesela su dökseniz Veya etrafı sulasanız bir serinlik olur değil mi?
Serinlik olur.
Konveksiyondur o işte. Asıl amaç ısı kaybetmek. O yüzeyin ısı kaybetmesi.
O zaman çocuğu terletmek mi gerekiyor?
Hayır, ıslatmak gerekiyor.
Islatmak gerekiyor.
Çocuğu ıslatın. Nasıl ıslatacaksanız ıslatın. Bir sünger alın ama soğuk soğukla yapmayın bunu.
Tabii canım, yani vücut otuz beş şey, otuz otuz sekiz ise yirmi beş derecelik bir şeyle belki.
Ben çocukluğumda hatırlıyorum, benim vücuduma ılık su sürerlerdi. Ama ılık suyla dahi ben çok rahatsız olurdum.
Ürperiyor insan tabii çok.
Sıcak su sürün.
Yani <clears throat>
Amaç ıslatmak değil mi? Terimiz mesela nasıl? Sıcaktır değil mi ter?
yani biraz elinizi yüzünü yıkasa yeter.
otuz sekiz derece bilmiyor. Kaçsa derecenin odur. O halde benim o önerim, kurudukça vücudunu ıslatın. Bir yere yatırın çocuğu. O ıslaklık yeter.
Ilık banyo da olabilir o zaman.
Ilık banyo ama ılık banyoyu yapıp çıkarmanız yetmiyor. Bir süre onu da tutmanız lazım. Veya alternatif olarak şu olabilir. Evde küvet var artık. Koyun ılık veya biraz sıcağa yakın ılık bir suyu. Çocuğu oyuncaklarda doldurun. Suyu sever çocuklar. İçerisinde yarım saat oynasın.
O, o hani iştahsızlık da oluyor hocam, değil mi? Ateşte iştahsızlık. Acaba o da hani eğer iştahsızlık olmasa biz beslensek vücuda zarar zararı mı dokunacak? O da bir önleme mekanizması mıdır acaba?
Aslında tabii iştahsızlığın sebebi işte demin kusma dedim, ishal dedim. Sindirim sistemine dokunma diyor.
Hmm.
Bana bir şey gönderme diyor. Ben diyor enerjiyi şeye sevk edeceğim.
İmmün sistem.
İmmün sistemi sevk edeceğim. Ama bizim burada müdahale etmemiz gerekiyor. Nasıl ki e, su kaybeden araçlarda kaynatma hadisesi olur. Değil mi? Araba, ara, aracın ısısı yükselir. Vücut su kaybediyor. Hem terliyor, hem konveksiyonla kaybediyor. Isısı yükseldiği için e, kusuyor çocuk. E, sıvı kaybediyor. Sıvı kaybedince ateşin kontrol edilmesi, yani damarlardaki sıvı kay- kaybolduğu zaman daha zor. O çocuğun mutlaka hidrat edilmesi, sıvı verilmesi gerekiyor. E, tahriş e, olabilecek tabiatta bir mide var o sırada.
Yani bol bol sıvı verin.
Birden verdiğiniz zaman yine kusar. Yapılması gereken burada kalori içeren sıvıları. Çünkü kalori ihtiyacı var savaşmak için enfeksiyon. Kalori içeren sıvılar nedir onlar?
Bal.
İşte e, bal, e, birden bal şeklinde verirseniz ha, bal şerbeti olabilir.
Bal şerbeti.
E, veya meyve suyu olabilir. Hazır e, sıkma, sıkılmış meyve suyu. E, ayran, süt. Yani kalori içerikli sıvılar, çorba, hafif çorbalar, komposto. Bunları çok yavaş ama. Birden verirseniz yine.
Sindirim sistemini zor yormayacak. Hemen emilecek.
Rejim bir deriz biz ona.
İşte çocukların ateşini otuz sekiz nokta sekize kadar düşürmemeye gayret etmekte fayda var.
E, rejim bir vereceksiniz ve o, o rejimle çocuk sıvı alacak, hem bir miktar kalori alacak. Ama bunu mesela şu kadar bir sıvıyı bir on beş yirmi dakikaya
Şifalar diliyorum.
Yaymak lazım.
yayacaksınız. Yani vücudun